Yeşil Teknoloji YouTube kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. S800 kulak içi oyuncu kulaklığı incelemesi yapacağız. Daha önce K55 model kulak içi oyuncu kulaklığı incelemesi yapmıştık. Görünüm olarak da benzer bir kulaklık arkadaşlar. Normalde Skull'un S800 modelini birebir yapılmış bir model. Sadece kutu tasarımında gördüğüm kadarıyla sadece Skull yazmıyor. Onun dışında kopyalanmış bir cihaz. Sizinle birlikte deneyimleyeceğim. Nasıl bir kulaklık, kutuyu açalım bakalım. Daha sonrasında testler uygulayacağız. Oyun modunda tepkime hızını da bir bakacağız. Alınabilecek bir kulaklıksa size tavsiye edeceğim. Kutumuzu açarak videomuza devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kutu Skull'un kutusuyla birebir aynı, sadece Skull yazmıyor. Kutu içeriğinde de fazla bir komponent yok. Bir adet kullanım kitapçığı çıkıyor. İngilizce, Çince. Bir adet Type-C kablo çıkıyor arkadaşlar. Onun dışında da sadece kulaklık takımız içerisinden çıkıyor. Evet, mavi gözlerini bize gösterdi. Bu mavi ledlerin yanması neyi gösteriyor arkadaşlar? İçerideki kulaklıkların şarj olduğunu gösteriyor. Gördüğünüz gibi üzerlerindeki ledler de yanıyor. Bir adet arkasında Type-C şarj konnektörü bulunuyor. Type-C olması bizim için avantaj. Micro USB olmasını açıkçası istemezdim. Kulaklıkların en çok beğendiğim yönü kutudan alması çok kolay ve düşmesi imkansız gibi bir şey. Çok rahat alıyorsunuz arkadaşlar. Bu zamana kadar çektiğim kulaklıkların içerisinde en kolay kutudan aldığım kulaklık oldu. Tasarımı gayet şık duruyor. Eşleşme modunda sağlı sollu ledler yanıyor ve şık bir görüntü oluşuyor. İçerisinden ekstra bir silikon çıkmadı arkadaşlar. Tek silikonla geldi. Şunu baştan söyleyeyim. Çok soru geliyor. Mavi led yandığında kutu kulaklıkları şarj ediyor. Kırmızı led yandığında da kutunun şarjının tamamlandığını gösteriyor arkadaşlar. Kulaklıkları dediğim gibi çok kolay bir şekilde alıyorsunuz ve alt kısmında bulunan şarj konnektörleri kolayca şarj olmasını sağlıyor. Bu şekilde bırakıyorsunuz ve çok kolay bir şekilde kapanıyor. Kutunun kapağı da ne çok sert ne yumuşak, çok güzel duruyor. Bunun gibi kopya bir cihaz için güzel bir kapanma şekli bulunuyor. İsterseniz hızlıca telefonla eşleştirmemizi yapalım. Hemen kutudan çıkartalım. Bakalım beklentilerimizi karşılayacak mı? Hemen görelim. Evet, eşleştirmek için öncelikle arkadaşlar sağdaki kulaklığı çıkartıyorsunuz. Gördüğünüz gibi hemen yan ledler yandı. Yan ledlerin sağlı sollu yanması gerekiyor. Hemen kenara koyuyorum. Sağlı sollu yanmaya başladığında gördüğünüz gibi eşleşme moduna geçmiş oluyor ve S800 olarak ekranımızda belirecek. Hemen tıklıyorum. Eşleştiriliyor diyor. Eşleştir diyorum. Şu anda bağlandı. Pil %100.
Etkin diyor. Bağlandığında LED söndü arkadaşlar. Peki ikisini aynı anda nasıl eşleştireceğiz? Hemen geri kutuya koyuyorum. Daha sonrasında ikisini de aynı anda kutudan çıkartıyorum ve eşleşmelerini sağlıyorum. Sağlı sollu stereo olarak eşleşmesini sağlıyoruz arkadaşlar. Standart olarak bu kulaklıklarda bu şekilde eşleştirme yapmanız lazım. Yoksa tek tek eşleştirirseniz ya sağdan ya soldan ses gelecektir. İsterseniz kulaklıkları kulağıma takarak kulaktan düşme testi yapalım ufaktan. Bakalım kulağa oturması ne kadar iyi. Evet arkadaşlar, kulaklıkları kulağıma koyuyorum. Evet, kulakta duruşuna bir bakın. Nasıl duruyor? Kulakta gayet sert duruyor arkadaşlar. Sanki düşmeyecekmiş gibi bir his var. Ama hemen hızlıca bir sallama testi yapalım ve bakalım kulaklıklar düşecek mi? Çok fazla sallamadığım durumda kulaklıklar düşmedi arkadaşlar. Yakından da isterseniz şu şekilde göstereyim kulaklıkları size. Gayet şık bir tasarımları bulunuyor. Bir ses testi yapalım bakalım müzik dinlediğimizde nasıl bir ses alacağız. Müzik dinliyorum şu an. Müzik dinlerken bir kez tıkladığınızda duruyor. Bir kez daha tıkladığınızda müzik devam ediyor. Ses güzel arkadaşlar. Baslar da yerinde. Çok güzel ses veriyor. İki kez tıkladığınızda da müziği değiştiriyor. 1, 2, 3. 3 kez tıkladığınızda da sesi yükseltiyor bir kademe. 4 kez tıkladığınızda da Çince konuşuyor. Ancak muhtemelen oyun moduna geçiyor arkadaşlar. Bir kez, iki kez, üç kez, dört kez hepsinin bir görevi bulunuyor. Bu şekilde sesi de deneyebilirsiniz oyun modlarında. Ancak K55'i de denedim. K55'ten daha güzel bir ses veriyor arkadaşlar. Basları çok iyi. Normalde K55'te basları iyi değildi. Sadece oyun amaçlı yapılmış olduğu için tizleri daha iyiydi. Baslarını beğenmemiştim ancak kulaklığın bası ve tizi de güzel geldi bana. İnşallah yanılmıyorumdur. İsterseniz kulaklığın ses testiyle devam edelim. Bir gecikme testi yapalım. Devamında bir müzik açalım ve mikrofonumuzu yaklaştırıp sesinin nasıl olduğunu size gösterelim. Evet arkadaşlar, isterseniz bir ses testi yapalım önce. Evet. Şu anda zaten dışarıdan ben duyuyorum arkadaşlar. Gayet iyi ses veriyor. İsterseniz gecikme testiyle devam edelim. Şu anda uzaktan duyduğum kadarıyla bir gecikme var sanki. Oyun modunu aktif etmeye çalışalım.
游戏模式。
Evet. 2, 3, 4, 5. Evet, sizin de duyduğunuz gibi arkadaşlar gecikme testinde K55'ten daha kötü olduğunu fark ettim. K55 gecikme testinde daha iyiydi. Biraz gecikme gözüküyor. Ama müzik kısmında K55'ten daha iyiydi arkadaşlar. Tizlerde ve baslarda gayet iyi ses verdi cihaz. Evet arkadaşlar, fazla da uzatmaya gerek yok. Kulaklıkları inceledik. K55 kulaklığın kutusundan daha zarif küçük bir kulaklık kutusu bulunuyor. Kulaklığın görünüşü daha şık görünüyor. Kulaklıkları biraz önce de bahsettiğim gibi daha kolay şekilde alıp yerine koyabiliyorsunuz. Kolayca şarj ediyorsunuz. Kapağı güzel kapanıyor. Type-C kablosu var. Ancak oyun için alıyorsanız bir kez daha düşünmenizi istiyorum. Oyunlarda çok fazla memnun kalacağınızı zannetmiyorum. Gecikmesi bayağı var. Oyun moduna geçtiğinde de gecikmesi var arkadaşlar. Günlük kullanımlarınızda ve müzik dinlerken ben memnun kalacağınızı zannediyorum. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlar kısmından da muhakkak bize sorularınızı sorun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.